واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أعداء فألف بين قلوب. يبين الله لكم آياته.
Son yıllarda toplumdan ve farklı kurumlardan gelen talepler doğrultusunda manevi danışmanlık ve rehberlik alanında önemli çalışmalar yürütmekteyiz. Bireysel ve toplumsal ölçekteki manevi kriz, kriz ve ihtiyaçlara doğru yöntem, sahih dini bilgi ve tecrübeyi merkeze alarak rehberlik etmekteyiz. Geçen yıl, bu yıl Şubat, altı Şubat depreminden sonra belki içinizdeki arkadaşlardan da vardır, on beş bin kadar arkadaşımızı manevi rehberlik eğitimi aldıktan sonra deprem bölgesinde e, hizmet etmelerini sağlamaya gayret ettik. Manevi ilk yardım ismini ilk defa biz kullandık. Manevi ilk yardım. Dolayısıyla bizim e, alanında uzman, tecrübeli, nitelikli ve özverili kadrolarımızda toplumumuzda nerede ihtiyaç varsa oraya koşmamız gerekiyor. Üniversite gençliğimize yönelik manevi danışmanlık hizmetlerimizin ayrı bir yeri vardır değerli hocalar. Çünkü gençlik bir milletin geleceğidir. Bizim ülke olarak en büyük zenginliğimiz ve imkanımız gençlerimizdir. Bunun için başkanlık olarak gençlerimize yönelik hizmetlerimize özel bir önem veriyoruz. Sizler de bu önemli hizmet için seçilmiş hocalarımızsınız. Gençlerimize, çocuklarımıza ne kadar iyi rehberlik yapabilirsek, millet olarak geleceğimiz o kadar güzel olacaktır. Bunun için temel amacımız gençlerimizin inanç ve medeniyet değerlerimizle buluşmasıdır. Daha çok insana ulaşma, daha çabuk bilgi edinme gibi pek çok alanda sayısız fayda sağlasa da dijital dünya, bireysel ve toplumsal boyutta birçok problemin ortaya çıkışına da zemin teşkil etmektedir. Birçok terör ve suç örgütü menfur emellerini bu dijital ortamlarda gerçekleştiriyorlar. Onlar kötülükte kullanıyor da biz iyilikte niye kullanmıyoruz?
Marjinal pek çok yapı kendi kirli emelleri doğrultusunda insanların inanç ve tasavvurlarını en çok buralarda suistimal ediyorlar. Gençlerimizin ve nesillerimizin tertemiz duygu ve düşünceleri en çok buralarda istismar ediliyor. Diğer taraftan bu mecralarda algı maalesef hakikatin önüne geçiyor. Sanal olan gerçeği baskılayabiliyor. Görselliğin öne çıkarıldığı bu dünyada görmek, izlemek ve görünmek adeta varoluşun gayesi haline geliyor. Evet, değerli hocalarım, bu itibarla dijital dünyanın imkan ve risklerinden mutlaka haberdar olmalıyız. İslam'ın hakikatlerini, değerlerini ve güzel ahlak ilkelerini tüm insanlığa etkili bir şekilde ulaştırmak için bu alanın ilmine ve işleyişine mutlaka vakıf olmalıyız.